Orhan abi İzmir'in hafızasıdır. İzmir'in gururudur. İyi günler arkadaşlar. Hayırlı işler olsun. Eyvallah. Evet. Herkes size minnettar. Sağ olun. Sağ olun abi. Eksik olmayın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Beyefendiler, çok renkli ve sahip olduğu değerlere sıkı sıkı sahip çık.
Buluşturan bu etkinlik, kent hayatında gelenekselleşerek kültür ve sanat buluşması haline gelmektedir. İsmini sahip olduğu kültürel mirastan alır. Antik çağlardan başlayarak
Her Orhan Beşikçi ile buluşmamda böyle içimi bir heyecan kaplar. Bir araya geldiğimiz zaman bilirim ki yepyeni şeyler öğreneceğim. Bugün de öyle oldu. Yine buraya büyük bir heyecanla geldim. Büyük bir coşkuyla geldim. En büyük teşekkürü ona yapmak lazım. İyi ki var ve iyi ki bu şehre bu kadar sahip çıkıyor. Tarihimizle uyum içinde olmak işte bugün en somut haliyle, en güzel haliyle burada vücut buluyor. Basmane sokaklarında yürüdükçe ne kadar zengin, ne kadar güçlü, köklü bir tarihimiz olduğunu bir kere daha idrak ediyoruz. Bu köklü tarih bugünümüzü aydınlattıysa yine geleceğimizi aydınlatmasına imkan vermemiz lazım. O nedenle burada bulunan sanatçıların her birinin eline emeğine sağlık. Çünkü sanatçı gözüyle bir şehri görmek, bir şehri anlatmak çok daha güçlü etkiler bırakıyor.
Sayın Başkanım, başkan seçildiğiniz günden bugüne yaptığınız çalışmaları çok yakinen takip ediyoruz. Özellikle Pazaryeri Mahallesi'nde son restorasyon çalışmalarınız son derece önemli. Sadece E, kültürel miras değil, insana da dokunuyorsunuz. Bakın bugün e, Basmane Hamamı'nda sayenizde yıkanan, ihtiyaçları karşılayan insanlarımız size teşekkür çiçekleri sundular. Bunlar tabii çok önemli şeyler. Siz Bıçakçı Han ve Yıldız sinemalarını kent kültürüne kazandırarak inanan Basmane'ye umut ve ışık getirdiniz. Minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Basmane günlerini düzenlememizde bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Basmane İzmir'in zenginliğidir. Basmane'yi hak ettiği yere hep beraber getireceğiz inşallah.